Genellikle tanıyı ayrıntılı ultrason esnasında, yani genelde 20-23. Haftalar civarında ayrıntılı ultrason yapılırken veya detaylı ultrason yapılırken hastaya bu tanı konuluyor ve bu bilgi veriliyor. Senin bebeğin eşi aşağıda deniyor. Eğer böyle bir şüphe varsa öncelikle şunu söylemek istiyorum. Karından yapılan ultrasonla, yani yukarıdan baktığımız o standart gebe ultrasonuyla koyulan tanılarda yanılma payı yüksek ne yazık ki. O yüzden eğer plasenta previa tehlikesi şüphesi varsa hekiminizin mutlaka vajinal ultrasonla bakması gerekiyor. Dikkatli, deneyimli bir uzman hekimin yapmış olduğu vajinal ultrason ne size ne de bebeğinize zarar vermez. Korkmayın, endişe etmeyin. Eğer size 20-23. Haftada ayrıntılı ultrason esnasında bebeğin eşi aşağıda denmişse %40 ihtimalle gebeliğin sonunda plasenta previa olarak hala kalacaktır. Ama %60 ihtimalle durum düzelecektir. Rahim büyüdükçe plasenta yukarıya doğru çekilir. Bu yüzden biz tanı koyduğumuzda işte ister 16. Haftada koyalım, ister 23. Hafta gebelik haftasında tanı koyalım. Her ay plazentaya bakmak gerekiyor. Şüpheli bir durum varsa az önce de söylediğim gibi vajinal ultrasonografi yapmak gerekiyor. Plasenta previa'nın tipik prezentasyonu ağrısız vajinal kanamadır. Tekrar ediyorum. Eğer 20. Gebelik haftasından sonra ağrısız vajinal kanama varsa hekiminiz mutlaka plasenta previa'yı veya aşağıya doğru yerleşmiş olan previa'yı dışlaması gerekiyor.